Vergi borçları silindi mi? Vergi affı hangi borçları kapsıyor? Son olarak gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan prim ve vergi cezalarına dair hazırladıkları kanun teklifine ilişkin detayları açıklamıştı. Açıklama ile vergi affı kapsamına ilişkin ayrıntılar ve yapılandırma taksitlendirmesi gündeme geldi. İşte merak edilenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan vergi affını, bir defaya mahsus olmak üzere vergi dairelerine olan ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinden önceye ait iki bin lirayı aşmayan borçların cezalarının tahsilinden vazgeçiyoruz, ifadeleri ile müjdeledi. Peki, vergi affı hangi borçları kapsıyor ve borç yapılandırma kaç taksit olacak? İşte merak edilen sorular ve yanıtları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan vergi borçları açıklaması. Cumhurba- Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hayata geçirilecek düzenlemenin detaylarını aktardı. Erdoğan, vergi daireleri, gümrük müdürlükleri, Sosyal Güvenlik Kurumu, belediyeler, il özel idareleri, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlıkları gibi kurumlarımızın kamu alacaklarını yeniden yapılandıran bir kanun teklifi hazırlıyoruz. Bu teklifle, vatandaşlarımızın ve şirketlerimizin, vergi ve prim yükümlülükleri başta olmak üzere, kamu kurum ve kuruluşlarımıza olan borçlarının cezalarını kaldırıyoruz, ifadelerini kullandı. Borçlulara vergi affı müjdesi. Bir müjdede icralık borcu olan vatandaşlara vermek istediğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin lirayı aşmayan icralık borçları tasfiye edecek ve takiplerini sonlandıracak bir düzenlemenin zaten yapıldığını anımsattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şimdi de aynı uygulamayı, vergi dairelerimize vergi, ceza ve faiz gibi bütün başlıklarda iki bin lirayı aşmayan borcu olan vatandaşlarımız için hayata geçiriyoruz. Bir defaya mahsus olmak üzere vergi dairelerine olan ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinden önceye ait iki bin lirayı aşmayan borçların cezalarının tahsilinden vazgeçiyoruz. Detaylarını Hazine ve Maliye Bakanlığımızın açıklayacağı bu uygulamanın vergi dairesine olan borcundan dolayı takibe maruz kalmayacak vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Borç yapılandırmadan kimler yararlanır? Vergi borcu yapılandırma, devlete ödenmesi gereken ücret konusunda zorluk yaşayan kişiler ve kurumlar açısından önem teşkil eder. Söz konusu işlem sayesinde taksitler halinde borç ödemelerini gerçekleştirmeniz mümkündür. Vergi borcu nedeniyle mahkeme süreci yaşamamak isteyen kişiler, yapılandırma yoluna gidebilir. Ayrıca mevcut borca uygulanan faiz cezasını ödememek için de vergi yapılandırması avantaj sağlar. Vergi borcu yapılandırma avantajları ise şu şekilde sıralanır.
Mevcut verginin aslına bağlı olan cezalar silinir. Mevcut verginin aslına bağlı olmayan cezaların yarısı silinir. Ödenmesi gereken borcun gecikme faizi ve zammı gibi ücretler ortadan kalkar. Üretici fiyat endeksi, Ü F E, aylık değişim oranına göre belirlenen faiz ödemesinden yararlanılabilir. Devlete ödemekte yükümlü olduğu ücreti aksatmak istemeyen gerçek ve tüzel kişiler için yapılandırma işlemi önemli avantajlar sağlar. Borçtan kaynaklı tüm olası cezai yaptırımlardan kurtulabilmek adına da yapılandırmadan faydalanabilirsiniz. Bahsi geçen işlemin ardından ilk taksitte borcun tamamının ödenmesi halinde ise faiz indirimi almaya hak kazanmak mümkündür. Borç yapılandırma nedir? Vergi borcu yapılandırması, belirli dönemlerde kişinin ödemesi gereken verginin belli oranının silinmesi ve kalan kısmının devlet tarafından belirlenen tarihler içerisinde taksitler halinde ödenmesidir. S G K borcu, motorlu taşıtlar vergisi gibi bazı vergilerinizi ödemekte zorlanmışsınızdır. Buna benzer birçok durumda ödemeler zamanında yapılamadığından borçluluk hali artarak devam eder. Bu gibi durumlar sonucu yapılan kanunla zaman zaman borç yapılandırması yapılarak ödeme kolaylıkları sağlanır. Borçlu olduğunuz miktar için istenen belgeler ile birlikte yetkili mercilere başvurarak borcunuzu uygun olacak şekilde yapılandırarak ödeyebilirsiniz. Borç yapılandırma başvurusu nasıl yapılır? Borç yapılandırma başvurusu yapmak isteyenlerin ilk olarak güncel borç sorgulamasını yapması gerekiyor. Güncel borcu bulunanlar başvuru işlemlerini belirtilen tarihler arasında yapabilecekler. Borç yapılandırma başvuruları bizzat devlet dairelerine giderek, e-posta ile yollayarak veya internet üzerinden T C kimlik numarası ile yapılmaktadır. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.